Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Ilgın'ın kanalına video çekiyoruz.
Evet.
Ben teyzesiyim.
Evet.
Ilgın'ı zaten tanıyorsunuz.
Evet. <laughs>
Bugünkü videomuz birbirimize makyaj yapma. Ama makyaj yap. Mesela ben Ilgın'a yapacağım ama o benim yaptığım makyajı görmeyecek. O bana yapacak ve ben onun yaptığı makyajı görmeyeceğim.
Evet, ikimiz de
En son bakacağız bir aynaya. Nasıl oldu, nasıl olacak bilmiyorum. Merakla bekliyorum.
Evet, ben de. Büşra teyzeme güveniyorum. Ne güzel makyajlar yapıyor.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
<laughs> Çünkü ben ilk defa yapıyorum.
<laughs> Evet, bakalım. Neyse ben sana öğretirim ileride.
Tamam. Yapa yapa öğreneceğim artık.
Tabii. Hadi şimdi makyaj malzemelerimizi gösterelim. Evet, makyaj malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet Ilgın, ilk önce ben mi sana yapayım, sen bana yapmak istersin?
Ben sana yapmak istiyorum. Merak ediyorum çünkü.
<laughs> Ben sana yapayım.
Olur.
Tamam. <laughs>
İnşallah güzel yapar.
Ben güzel yaparım. Önce nemlendiricimizi sürüyoruz.
Evet. Gözümüzü kapatayım mı?
Yok, kapatmana gerek yok. Önce yüzümüzü nemlendiriyoruz.
Mis gibi koktu zaten. Evet. Çok koktu sanki.
Olabilir.
Ağzına. Ağzına da mı sürüyorsun?
Yok, her yerine sürdüm işte. Sonrasında kapatıcımızı süreceğim.
<laughs> Bu ne be, canavar gibi oldu. Sadece sana bakayım.
Gözünü kapat şimdi. Bugün beyazlattım seni.
Açayım mı?
Açabilirsin şimdi.
Aynaya bakacağız değil mi?
Evet. Bitince aynaya bakacağız.
Hı hı.
Çünkü makyajımızı görmek yok.
Evet.
Ne yapayım diye düşünüyorum.
Hı. Allık yap pembe.
Tamam, allık en son yapılır ama. Biraz yüzünü böyle böyle tut. Çünkü nasıl yaptım arkadaşlar görürsün değil mi? Aç gözünü aç gözünü aç.
Kaşım boyuyorsun.
<laughs> Evet.
Çok mu komik yapıyorsun ya?
Ya sen bana güvenmiyor musun? Hiç komik yapar mıyım ben?
O zaman ne gülüyorsun? Video bittiğinde yüzümüzü sileceğiz.
Çok ters geliyorsun bana. Kaldırma kaşını. Kaldırma, kaldırma. Kaldırma Ilgın kaşını.
Böyle.
Hayır kaldırma. Düz tut tamam. Kaşını çatıyorsun.
Ne yapıyorum ben? Ne yaptın? Kaç mı?
Hı hı. Sonrasında far yapıyoruz. Altına bir baz geçelim. Kafanı kaldır. Kapat gözünü. Aç. Sonrasında far süreceğim.
Ne sürüyorsun?
Sen gözünü kapatmaya devam et.
Kaşlarını açayım ben.
Hı hı. Çok, çok sert ya. Fırçası. Dur şunu süreyim. Elimi yapmaya devam edeceğim. Bana bak. Kafanı kaldır. Kapat gözünü. <laughs> Ağzını kapat.
Ne?
Ağzını kapat. Aç.
Dur süreceğim.
Dur dur, daha bitmedi. Eyeliner süreceğiz.
Ayağına bak.
Kapat gözünü. Şimdi birazcık bu tarafa dön. Bana bak. Kapat. Bak bana.
Tamam.
Daha bir tane kafanı şimdi şöyle çevir. Dur. Rimel sürdüm.
Kaşlarımı ne yapıyorsun? Uzatıyor musun kaşlarımı?
Kaşlarını da kirpiklerden tamam. Bak bana. <laughs> Aa, dur dur, kapat gözünü.
Oğlum.
Üstüne siyahlık var. Kapat gözünü. Kapat. Tam öyle kalsın. Aydınlatıcıyla göz pınarlarımızı aydınlatıyoruz. Kaş altımıza da bir aydınlık veriyoruz. Burnumuza da şöyle bir aydınlık verelim. Şimdi.
Abi.
Hı hı.
Pembe renk yapıyorsun.
Hı hı.
Açık mı koyu mu?
Orada. Ama bir tık koyu sürelim.
Açmama gerek yok var mı artık?
Kalkmana gerek yok artık.
Burnumun üstüne sürdün mü? Aldım.
Süreceğim. Tamam, yukarı kaldır şunu. Çok belli olmuyor ama dur başka süreceğim. Tamam. Yap.
Gördün sen.
Ne oldu?
Şimdi aynaya bakayım mı?
Şimdi göstereceğim sana. Şimdi bakabilirsin. Çok güzel oldu bence.
Evet, çok beğendim ben.
Hmm.
Hı hı.
Bence de çok güzel olmuş. <laughs>
<laughs> Ben çok beğendim. Siz beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, çok tatlı oldun Ilgın.
Evet.
<laughs> Şimdi sıra bende. <laughs>
Evet. Şimdi de ben Büşra teyzemi yapacağım. Sonra da makyajlarımı sileceğiz video bitince.
Evet.
Şimdi neyden başlasam? Bu rujdan başlayacağım.
Başla.
Ay, açılmıyor bu.
Ya tam çevir.
Böyle mi?
Hı hı.
Yeter galiba. Heh. Bakın. Hayır. Böyle. Üstüne süreyim şimdi. Ay acıyor. Ayağım şey oldu. Ayağım uyuştu. Ay, üstte zaten sürmüştüm. Zaten şöyle yapmıştım. Şuraya şu alt dudağı sürmüştüm.
Hı hı.
Sen bunu yaptın. Sonra da üst tarafa da geldi değil mi?
Hı hı.
Evet. Koyalım. Şimdi neyden başlasam? Bakalım neler varmış. Neler neler. Şunu alayım. Şundan mı süreyim?
O göz üstüne sürülüyor.
Tamam.
Ama onunla göz üstüne sürülmez ki.
Neyle?
Onun fırçasını getirmeyi unutmuşum.
Ne yapacağız peşin?
Onu elinle yap gözünün üstüne.
Heh, yaptım. Oy. Şimdi ne yapsam? Bunda ne yapıyoruz?
Onunla da aydınlatıcı allığın üstüne sürüyordu.
Bak, bu neydi unuttum.
O allığın üstüne sürüyor aydınlatıcı.
Şimdi bunun fırçası hangisi?
Bunu bilirsin.
Hı.
Hı. Şimdi bu gözüne. Hı, bitti.
Sırada ne var?
Sırada. Nerede bu makyaj bir şeyi hani yaptın ya bana. Hı, nerede?
O zaman benim gözüme batırabilirsin. Benim kirpiğim zaten ben var. Onu süreyim. Eyeliner'ı mı istiyorsun?
Tamam ayağına. Onu nereye süreceğiz?
Gözümün üstüne şöyle sür değil mi?
Bir açamadım baksana. İnşallah güzel olur.
Bunu sen yapamazsın gibi ama. Oldu.
<laughs> Komik olacak ben nereye süreceğim? Şöyle. Oy yapamadım. <laughs> Ya yapamadım.
Bir şey olmaz.
<laughs> Neyse. Ay, ay olmadı ya. Büşra teyze makyajımı bozdum. Bir şey oldu mu?
Olmaz.
Sonra zaten. O.
Ilgın daha beter yapıyorsun <laughs> sanki.
Ya git bak. Heh, az önce Büşra teyzem çok komik bir şey yaptım. Şimdi bunu açalım.
Bunu mu açacağım?
Heh, aç onu. Kameraya bakma. Ben bakmadım. Ama bir kez baktım ama olabilir. Şimdi. Bunu üstüne mi süreceğim?
Hayır, bana süreceksin, ona yedireceksin.
Ağzına mı süreceğim?
İstediğin.
Ağzına sür. Şimdi. Heh, yaptım.
Kapatayım mı?
Ama şurada göz.
Onu yedir. Aşağı doğru falan yap teyzem. Ay.
Ay nasıl oldu?
Şunu da yap. Şöyle şöyle.
Ay, ben onunla daha kolay yaparım. Şunu bırak. Ya şunu.
Oldu mu? Geçti mi?
Diğerini de ben yapayım. Ay. Heh, dursana yapamadım.
Gözüne sokacaksın ama. Ver ben yapayım.
Ben daha küçüğüm o yüzden yapamıyorum. İlk defa yapıyorum sana.
Oldu mu?
Oldu oldu. Hı.
Evet, şimdi sırada ne var?
Sırada anlık yapalım.
Yap.
Bu mu?
Şimdi istediğini yapabilirsin.
Bir pembe. Heh. Onu şundan sürdüm. Onu nereye?
Tamam, istediğinden sür. Şuraya.
Heh, yap.
Evet, sonra ne yapacaksın? Bir şey kaldı mı?
Ne kaldı Büşra teyze?
Bilmem, yapmak istediğim bir şey varsa yap.
Bu ne? Bunu nereye sürüyoruz?
Onu şöyle şuraya sürebilirsin.
Ben bunu yapabilir miyim ki?
Şimdi sen onu yine yapamazsan kalem gibi gözüne batırırsan olmaz.
Aynı. Aynısı bence. Bunu süreceğim. Ay şundan süreceğim. Şuradakiler. Orada.
Şunu allığın üstüne sürebilirsin. Ama bunun yerine şunu sür bence. Fırçayla. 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 Allığın üstüne.
Gözünü açma.
Hı hı. Şöyle şuralara doğru şöyle şöyle.
Güzel oldu be. Güzel oldu.
Başka yapacağım bir şey var mı? Bitti mi?
Bitti.
Bitti mi? Bakayım mı?
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş.
Ben daha iyi yapmışım değil mi?
<laughs> Evet, çok güzel yapmışsın.
Bak erkeğim ben, o yüzden güzel yaparım.
<laughs>
Ama seninki bence daha güzel oldu.
Neden?
Hani senin rengin biraz daha açık ya, o yüzden. Evet.
Hayır, seninki de çok güzel oldu. Eyeliner falan çok güzel sürdüm.
Ben güneşte yandım ya, o yüzden böyle oldu.
Ama benimki kadar beyaz değildin. <laughs> O bakış ne?
<laughs> Şimdi ne yapalım? Şimdi video.
Kapatalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hadi görüşürüz.